İngiltere şunu uyguladı. İngiltere dedi ki Brexit'le birlikte özellikle ben dedi nitelikli göçmen istiyorum artık ülkeme. Nitelikli göçmenden kastı ne? İşte örneğin Innovator Founder Visa ile birlikte yakın dönemde çıktı biliyorsun. Dediler ki sadece innovative bir iş fikri olan birileri gelsin ülkemize veya diğer sponsorluk lisansına sahip olan şirketler nitelikli skilled worker visa dediğimiz nitelikli çalışanlarını yurt dışından İngiltere'ye getirebilsinler. Dolayısıyla kapılarını niteliksiz dediğimiz işte ara elemanlara kapatmış durumda. Aslında bu çok önemli bir konu İngiltere açısından baktığımızda. Türkiye'de de bunu tam tersini görüyoruz. Ne var Türkiye'de? Hiçbir kontrol yok, bir göç politikası yok, kontrolsüz bir göç dalgası var ve insanlar, göçmenler farklı farklı ülkelerden Türkiye'ye girip yerleşmek istediklerinde hiçbir şeye tabi tutulmaksızın, kontrole tabi tutulmaksızın işte bir ev kiralayarak ya da bir ev satın alarak çok rahatlıkla Türkiye'ye yerleşebilmekteler. Bu da otomatik olarak Türkiye'deki gayrimenkul piyasasını, Türk vatandaşlarının gayrimenkule erişimini, Türk vatandaşlarının yine gayrimenkul satın almalarını ya da kiralamalarının önünde çok büyük bir engeller oluşturmakta. İngiltere'ye baktığımızda bunun tam tersini görmekteyiz. Ne yapıyor İngiltere şimdi? Tamamen nitelikli göçmene odaklanmış durumda. Bu tabii Türkiye'nin de benzer politikaları uygulaması gerekiyor ve nitelikli göçmeni Türkiye'ye çekmesi gerekiyor. Aksi takdirde birçok nitelikli iş gücü Türkiye'deki doktorundan bilgisayar mühendisine Türkiye'ye göç etmeye başladı. İngiltere'de tabii bildiğin gibi Türk vatandaşları arasında göç edilmek istenen ülkeler arasında neredeyse ilk sıralarda yer aldığını söyleyebiliriz. Yani İngiltere'de bildiğin gibi bir ev bile kiralamak istersen burada oturumun olmadığı zaman evi kiralayamıyorsun. Türkiye'de herhangi birisi gidip çok rahatlıkla işte bir ev kiralayabiliyor. Yani yabancı bir vatandaş, yabancı bir ülkenin vatandaşı, kimse ona Türkiye'de oturumun olup olmadığını sormuyor. Bildiğin gibi işte İngiltere'de böyle bir sistem var. Yani insanlar öncelikle bir göç oturum olup olmadığı sorgulanıyor. Ona göre ev kiralayabilme şansları oluyor. Dolayısıyla bütün bunların işte Türkiye'de kontrol altına alınması gerekiyor. Belli bir standartların, göçmenlikle ilgili belli standartların getirilmesi gerekiyor ki artık Türkiye bunun önüne geçebilsin. Ben burada tabii bu nitelikli göçmen meselesi ve mültecilik konusu, bunlar ayrı konu. Biliyorsun İngiltere'de mültecilerle ilgili çeşitli yeni kararlar aldı. İşte mültecileri Ruanda'ya göndermek gibi kararları oldu. Yani bu mesele de insan hakları avukatları arasında çok da tartışıldı. Yani mültecilerin İngiltere'ye de hatta yani ülkelerinden işte ölüm korkusuyla, işkence korkusuyla kaçan insanlar farklı farklı ülkelerden İngiltere'ye sığınmak isteyen mültecileri Ruanda'ya, Afrika'ya gönderiyor biliyorsun. Böyle bir karar aldı İngiltere İçişleri Bakanlığı. Bu da çokça tartışıldı şeyde İngiltere'de. Yani Yüksek Mahkeme de Home Office'in İçişleri Bakanlığı vermiş olduğu bu kararı maalesef onayladı. Bu İngiltere tarafında, tabii Türkiye tarafında baktığımızda Türkiye tam bir göç dalgasında, özellikle mülteci göç dalgasında tampon bölge haline gelmeye başladı. Milyonlarca mülteci, Suriyeli, Ukraynalı Türkiye'ye yerleşti ya da yerleşmeye çalışıyor. Bu işin mülteciliklerle ilgili ya da insan hakları ile ilgili boyutu. Ben bunun ötesinde bir şeyden bahsediyorum az önce ifade etmiş olduğum gibi. Buradaki konu daha gelen işte Pakistan'dan ya da işte Afganistan'dan ya da Rusya'dan gelen mülteci statüsünde olmayan, bir insan hakkı sorunu olmayan göçmenlerden bahsediyorum. Bu göçmenler hiçbir assessment'a, hiçbir standarda tabi olmaksızın çok rahatlıkla Türkiye'de oturum alabilmekte, herhangi bir kira kontratı kullanarak ya da bir şey kullanarak çok rahat bir şekilde ya da biliyorsun 400 bin dolarlık gayrimenkul yatırımıyla da Türkiye'de Türk vatandaşlığı alabilmek çok artık kolay. Ya bütün bunlar ister istemez çok büyük bir yük oluşturdu Türkiye'nin önünde ve vatandaşların, yani Türk vatandaşlarının gayrimenkule erişiminin önünde büyük engeller oluşturmaya başladı. Dolayısıyla Türkiye, yani bu seçimlerin sonucu ne olursa olsun yeni seçilecek hükümetin en önemli gündem maddesi göçmenlik konusu olacağını düşünüyorum. Biliyorsun Sinan Oğan da ve işte Zafer Partisi de bu yaptığı pazarlıklarda göçmenlik meselesini hem Sinan Oğan AKP ile yaptı bunu, işte Tayyip Erdoğan'la bunun tartışmasını yaptı. Zafer Partisi'nde en önemli Millet İttifakı'nı desteklerken, Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklerken en önemli şartlarından birisi göçmenlik meselesi oldu. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu biliyorsun ve Millet İttifakı'nın bu konuda bir programına dahil etmişlerdi. Umuyorum bunun arkasında da dururlar. Yani bir Bir göçmenlik politikasının oluşturulması ve daha çok nitelikli göçmeni Türkiye'ye çekme ve Türkiye'yi bir çekim merkezi haline getirme konusu bence çok çok önemli olduğuna inanıyorum. Ve önümüzdeki dönemde özellikle Türkiye'deki bu standartların, göçmenlik politikaları ile ilgili standartların geliştirilmesi ve yerleştirilmesi bence önemli bir husus. Bu anlamda Türkiye ve Türkiye'deki bürokratlar İngiltere'deki göçmenlik politikalarını örnek alabileceklerine inanıyorum. Çünkü İngiltere özellikle göç politikalarının geliştirilmesi konusunda çok önemli adımlar attı. Senin de bildiğin gibi Skilled Worker Visa var burada, Innovator Founder Visa var. Yani bu Global Talent Visa var. Mesela en önemlisi bu. Küresel Yetenek Vizesi diye bir vize çıkarttı İngiltere ve küreselde yetenekli olan sanatçıları, bilgisayar mühendislerini, sinemacıları İngiltere'ye alabiliyor. Belli bir assessment, değerlendirme sonucunda onlara İngiltere kapısı açıldı. Türkiye'de benzer şeyler yapabilir. Örneğin küresel yetenek vizesi, örneğin nitelikli göçmenleri çekmek açısından şeyler yapabilir. Maalesef bu konuda çok çok zayıf. Az önce de belirttiğim gibi mesela hiçbir şey yapmadan, hiçbir değerlendirme yapmadan, kişilerin para kaynaklarına bakmadan, göçmenlerin özellikle Türkiye, onların diplomaları incelenmeden, onların Türkiye'de ne iş yapacakları bilinmeden binlerce, milyonlarca insana Türkiye'de oturum veriliyor ve yaşama hakkı tanınıyor. Yani bu ister istemez hem Türkiye'deki şeyi engelliyor, bir nitelikli iş gücünü maalesef zayıflattı. Beraberinde de ekonomide de çalkantılara sebep oldu. Yani aslında gayrimenkulde ve diğer alanlarda yaşanan enflasyona da ben çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum bu konunun. Vatandaşlarımız ev bulamaz, oturacak ev bulamaz hale geldiler. İstanbul'da özellikle, büyük şehirlerde, metropollerde tekrar söylüyorum, sadece gelen sığınmacılardan kaynaklanmıyor. Gelen kontrolsüz göçten kaynaklanan, elinde işte doları olan, elinde eurosu olan yabancı gelip çok rahatlıkla Türkiye'de kiralama yapıp ya da işte bir küçük bir ev satın alıp çok rahatlıkla oturum alabiliyor ya da 400 bin dolarlık bir gayrimenkul satın alma işlemiyle vatandaşlık alabilmekte. Yani senin de bildiğin gibi İngiltere'de vatandaş olabilmek için çok 5 yıl yaşama şartı var. İşte 5 yıl yaşama şartının dışında İngilizce yeterliliği var. Vatandaşlık sınavından geçmek gerekiyor. Bütün bunları tamamladıktan sonra ancak İngiltere'de vatandaş olabiliyorsun. Ama Türkiye'ye baktığımızda o yüzden bu değerlendirmenin ve karşılaştırmanın çok önemli olduğuna inanıyorum. Çünkü Türkiye'ye baktığımızda Türk vatandaşlığını kazanabilmek için herhangi bir Türkçe bilme zorunluluğu yok. Efendim vatandaşlık sınavı yok. Sadece 400 bin dolar vermek ve oturma şartı olmaksızın çok rahatlıkla yabancılar Türkiye'de vatandaşlık alabilmekte. Bu da ister istemez Türk vatandaşları arasında bir huzursuzluğa sebep oldu. Ve bu huzursuzluk gittikçe arttı ve seçimlerde, özellikle pazar günü yapılacak seçimlerde bence çok önemli bir seçmen açısından, özellikle eğitimli seçmen arasında bu konu çok ciddi anlamda gündeme geleceğine inanıyorum.